Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü videomuzda uzay zaman, Einstein'ın görelilik teorisi, e, zaman makinesi, geçmişe ya da geleceğe mesaj gönderilebilir mi, gönderilemez mi? E, bunları e, matematiksel olarak kağıt üzerinde göstermeye çalışacağım. E, öncelikle şunları tespit edelim. Evrendeki en yüksek hız e, ışık hızıdır arkadaşlar. Işık hızı saniyede üç yüz bin kilometre yol alır. E, bunu metreye vurduğumuzda yaklaşık üç yüz milyon metre. Bir saniyede ışığın kat ettiği yol üç yüz bin metredir. Bunun yanında ses hızına bakıyoruz. Ses hızı saniyede sadece üç yüz kırk üç metre ilerleyebilir. E, ışık hızı sabittir. Uzayda sabittir. Her daim üç yüz bin kilometre saniyede, e, üç yüz bin kilometre ile yol alır. Bu ölçüyü şöyle düşünelim. E, dünyanın ekvatordan çevresi kırk beş bin kilometre ise saniyede bir ışık parçacığı, içi ışık dalgası dünyanın etrafını bir saniyede sekiz kere dolaşabilir. Ee, bir uçağın İstanbul'dan New York'a gitmesi, Amerika'ya gitmesi bile on iki saat sürüyorsa, sadece on iki saat, ışığın dünyayı sekiz kere turlaması bir saniye sürüyor. Şimdi şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ee, evrendeki sinyaller, e, evreni gözlemlediğimiz sinyaller, genellikle bize ulaşan ışık dalgaları ya da radyo sinyalleridir mesela. Bunları yazalım mesela. Işık hızı, ışık, radyo dalgaları, ses dalgaları, X ışınları, gama ışınları. Bunların her birinin boyutları, dalga boyları, frekansları farklıdır. Farklı hızla hareket ederler. Ee, ama radyo dalgaları, X ışınları, gama ışınları gibi ışık, e, hızına benzer hı-, e, hızlarda hareket ederler. Mesela ses dalgasına baktık, sadece saniyede üç yüz kırk üç metre. Yani bir arkadaşınızla aranızda üç, bir kilometre olsaydı sizin sesinizin ona ulaşması üç saniye alırdı normal koşullarda. Şimdi şunu demek istiyorum. Bir örnek vereceğim. Güneş, dünya. Güneş ışınları, e, kaynağından dünyaya ulaşması sekiz dakika sürüyor. Yani güneşin, güneş ışınlarının aldığı yol sekiz dakika. Eğer güneş batsaydı, eğer güneş ortadan yok olsaydı bizim bunu anlamamız sekiz dakika daha sonra meydana gelecekti. Çünkü sekiz dakikadan sonra bile bu ışıklar bize dünyaya ulaşması devam edecekti. Ve şurada da diyelim ki e, güneşe daha yakın bir Merkür gezegeni var diyelim. Güneş burada battıktan sonra bir dakikada meğer Merkür'e e, ışığını yollar. Merkür güneşin battığını bir dakika sonra görür. Ama biz hala güneşi görürüz. Bir dakika geçer. yedi dakika daha görürüz. yedi dakika daha sonra güneşin battığını, yok olduğunu e, görebiliriz. Işık hızı da bu şekilde arkadaşlar. Yani bir uzay kaynağından çıkan, e, bir ışık kaynağından çıkan ışığın iletilmesi e, bu şekilde oluyor. Ve bir örnek daha verelim. Dünya gezegeninde bir WhatsApp'larımızı kullandığımız Wi-Fi modemi olsun. Şurada Mars gezegeni olsun. Mars gezegeninde de bir Wi-Fi modemi bulunsun. Bunların arasındaki sinyalizasyon yaklaşık diyelim ki üç dakika. Yani siz dünyada WhatsApp'ta yazdığınız mesaj e, gönder butonuna bastığınızda uzayda çıkacak, ışık hızında demeyelim, radyo dalgaları ki bazıları daha ışık hızından çok daha yavaş. Yani üç yüz bin kilometreden çok daha yavaş yola çıkacak ve diyelim ki arkadaşınıza üç dakika sonra ulaşacak. Arkadaşınız üç dakika sonra mesajı görecek. O da size mesela cevap vermek istediğinde, o da diyelim WhatsApp'tan mesajını yazıyor. üç dakika, yani sinyaller yola çıkıyor, üç dakika sonra size geliyor. Görüntülü bir fotoğraf attığınızda ya da canlı, ya da şöyle düşünün, canlı online meeting yapıyorsunuz, e, görüntülü konuşuyorsunuz. E, bu görüntünün ulaşması üç dakika arayla sürer. Yani Mars'tan Dünya'ya. Şimdi burada <clears throat> şunu inceleyelim. Ee, <clears throat> şöyle bir sıralama yapalım. Mesela bizim Güneş sistemi. Güneş sisteminin elemanları dünyamız da dahil, diğer gezegenler. Ve bunların birleşmesiyle, pek çok güneş sistemleriyle, gezegenlerin birleşmesiyle galaksiler, Ee, bunların arasında muazzam bir mesafe var arkadaşlar. Yani Güneşle Dünya arasında demiştik ki sekiz dakikalık bir ışık hızında, e, bir mesafe var. Ben bunları şimdi şunun için anlattım. E, X, A ve B noktaları. Gördüğünüz gibi üç birim, dört birim, beş birim. Bunu geometriden Pisagor bağıntısından inceliyoruz. Bu üç dört beş, e, üç dört beş üçgenidir arkadaşlar. En yakın mesafe. E, bunu uzayda tek boyutlu alalım. üç boyutlu ele almayalım da tek boyutlu ele alalım. Ve şu X'e sayısal loto düzenleyen, sayısal lotoyu düzenleyen galaksimiz olsun ya da gezegenimiz olsun. X sayısal lotoyu düzenliyor. A ve B de bu sayısal lotoyu oynuyorlar. A'ya da oyuncu bir diyelim. B'ye de oyuncu iki diyelim. Sayısal loto ekranları çıktı. Ee, televizyondan yayın yaptığını düşünelim. Ve bunu yine ışık hızında bunlara ulaşacağını düşünelim. Uzayda sinyallerin. Sonuçlar açıklandı. A oynadığı kuponu kontrol edecek. Sonuçların televizyondan açıklandığını düşünelim. Sonuçlar televizyondan açıklandı. A birimine doğru hareket ediyor. üç birim ışık yılı sonra A birimi, A gezegeni e, elindeki loto kuponunu kontrol edebiliyor. Kazandı ya da kazanmadı. Önemli değil. üç birim ışık yılında. Fakat e, bu gezegenlerden B gezegeni de X gezegenine dört ışık, dört birim ışık yılı uzaklıkta. Yani bundan e, X gezegeni loto sonuçlarını açıkladı. B gezegeni elindeki loto sonuçlarını kontrol edecek. Yalnız dört birim ışık yılı. Ama A üç birim ışık yılı önce kabul ediyor. Diyelim ki A kazanamadı ve <clears throat> eğer B'ye göndermek isteseydi, ilk önce A öğrenecek ya, üç yıl önce üç birimde geldi, B'ye daha dört birimde. Deseydi ki ben öğrendim, ben kazandım ya da kazanamadım ama sonuçlar şu. B birimi işte atıyorum bir iki üç numaralı kuponları oyna deseydi ve e, B'ye mesaj gönderseydi nasıl olurdu arkadaşlar? Olamaz mıydı? Olamazdı. Çünkü A'dan B'ye de beş ışık birim yılı geçmesi gerekiyor. Aslında şöyle, yani kısaca şöyle. X gezegeni sayısal lotoyu organize ediyor. A ve B gezegenlerindeki kişiler oyuncu. Sonucun ulaşması A gezegenine üç birim yıl, üç birim yıl sürüyor. G, B ve gezegenine ise dört birim yıl sürüyor.
A'da deseydi ki işte e, benim elime geçti, hemen B'ye de haber vereyim. Yine de ışığın uzayda kat ettiği yol, sinyaller, televizyon sinyalleri, WhatsApp mesajları beş ışık birim yılı sonra B'ye gelirdi. Bu yüzden neyi anlıyoruz biz? Yani zaman makinesinin yapılamayacağını anlıyoruz. Ya da şöyle diyeyim, geçmişe mesaj gönderemezsiniz. Yani B'nin eline gelseydi sonuçlar, beş birim ışık yılından değil de A'ya ulaşır ulaşmaz gelseydi ve B ne derdi? A bana gelecekten lotonun sonuçları geldi ve sinyal buraya ulaştığında A evet gerçekten bu bana gelen sonuçlar doğruymuş diyecekti. Eğer ışığın bu şekilde yolunu kaybet şey yapmadıysa. E, evet bu şekilde şey yapıyoruz. Şimdi şey der gibi duy- dediğinizi duyuyorum. Mesela bu gezegenler, e, aradaki iletişim sinyalleri böyle hipotenüs üçgeni olmasaydı da eğer düz bir çizgi olsaydı yine mesajlar aynı sürede mi iletilirdi? Yine A ve B'nin sayısal lotoyu kazanma ihtimali olmayabilir miydi? Onu inceleyelim. Şöyle çiziyorum. Şu X gezegeni, lotoyu düzenleyen, A gezegeni ve B gezegeni. Diyelim ki X ile bir birim ışık yılı A gezegeni, üç birim ışık yılı da A ile B gezegeni, ancak dört birim ışık yılı da X, A ve B. dört birim. Toplam dört birim. X gezegeni lotoyu düzenliyor. A gezegeninin sonuçlarına ulaşıp onu kontrol etmesi bir birim yıl alıyor. Ve A da diyor ki aynı paraleldeyiz. B'ye hemen ileteyim, sonuçları kazansın. üç birim ışık yılı sürmesi gerekiyor. Zaten X'ten çıkan birim de bir, dört birim de B'ye gidiyor. Yani yine sonuçta, yine sonuçta e, bu zaman üzerinden e, makine yapılamıyor. Yani geçmişe doğru mesaj gönderilemiyor arkadaşlar. Yine eşit oluyor. Yani şunu demek istiyorum. E, geçmişi göremeyeceğiz hiçbir zaman. Geçmişe gidemeyeceğiz. Geleceğe de gidemeyeceğiz. Yani geçmişe mesaj gönderemiyoruz. Ve zaman burada önemli olan bir kavram. Zaman, evet. Zaman tek yönlüdür ve daima geleceğe doğru akar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.